Merhaba değerli öğrenci arkadaşım. Şimdi de ikinci dönem ikinci sınavın senaryo 2 sorularını çözeceğiz. 7 tane sorudan oluşuyor. Birinci soru parabol ile ilgili arkadaşlar. Dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın uzunluğu, çevresinin uzunluğu 600 metreymiş. Öyleyse uzun kenarla kısa kenarın toplamı 300 metredir. Yani yarısıdır. Kısa kenara x dersek uzun kenar 300 eksi x olur. Çalışan işçinin en fazla kaç lira kazanabileceği soruluyor. 1 metrekare başına 2 TL kazanıyormuş. Öyleyse biz tarlanın alanın en büyük olduğu durumu bulacağız. Daha sonra da kazancın en fazla olma durumunu bulacağız. Bu tarlanın alanı uzun kenarla kısa kenarın çarpımıdır ve şöyle bir fonksiyona dönüşür. Ve bu fonksiyon da ikinci dereceli bir fonksiyondur. X'i dağıtırsak eksi x kare artı 300x. Bunun grafiği yönü aşağı olan bir paraboldür. En fazla değeri şurada alacak. Dolayısıyla tepe noktasının birinci ve ikinci bileşenini bulacağız. Birinci bileşeni yani R'si eksi b bölü 2a ile bulunuyordu. B'si burada 300. Dolayısıyla eksi 300 bölü a eksi 1 eksi 2 R eşittir 150. Tepe noktasının birinci bileşenini 150 bulduk. İkinci bileşenini yani en büyük değeri bulmak için de x'in yerine 150 yazacağız f fonksiyonunda. F 150 eşittir eksi 150'nin karesi artı 300 çarpı 150. F 150 eşittir 15'in karesi 225, 2 de 0 eklenecek, 22.500 olur burası. Artı 300'de de 150'yi çarptığımızda 45.000 olur. Aradaki fark 22.500. Bu bulmuş olduğumuz değer tepe noktasının ikinci bileşeni yani tarlanın alanının en büyük değeri. Bu tarla demek ki en fazla 22.500 metrekare oluyor. Soruda ne demişti? 1 metrekare başına 2 TL kazandığına göre demiş. Öyleyse kazanacağı para en fazla 2 çarpı 22.500'den ne olur? 45.000 olur. Eşitsizliklerde öncelikli olarak denklemlerin yani eşitsizliği oluşturan denklemlerin kökleri bulunmalı. Şimdi her ikisinin ayrı ayrı köklerini bulalım. Çarpımları a çarpı b'yi, toplamları eksi a eksi b'yi veren iki tane sayı bulabilir miyiz ya da harf? Evet, burası nedir? Eksi a'ya eksi b'dir. Bakın çarparsak eksi a ile eksi b'yi ab olur. Toplarsak eksi a eksi b olur. Bu nedenle bu denklemin kökü eksi a ve eksi b'nin zıttını alacağız. A ve b'dir.
İkincinin kökü zaten ne arkadaşlar? 4'tür. Şimdi bunları sıralayacağız. Sıralarken şimdi şu bilgiyi kullanmamız gerekiyor. Burada ne diyor? A ve B'nin ikisi de negatif, A B'den küçük diyor. Öyleyse A en solda, sonra B var. Daha sonra da ne var? 4 var. Eşitsizlikte eşitlik olduğu için, yani şurada büyük eşit olduğundan dolayı arkadaşlar paydanın kökü değil diğer kökler, yani payın kökleri dahil olacak. Bu nedenle içini dolduruyoruz. Paydanın kökü dahil olamaz. Yani çünkü payda sıfır olamaz. Burayı ne yapıyoruz? Boş bırakıyoruz. Ve şimdi sağ taraftan işaret incelemesine geçiyoruz. X karenin işareti artı, payda da x'in işareti eksi. Öyleyse artı bölü eksiden eksi olduğu için en sağdan eksiyle başlıyoruz. Eksi her tek kökte değişir. Köklerin hepsi de tek olduğu için artı, eksi, artı. Biz neyin çözümünü arıyoruz arkadaşlar? Büyük eşit sıfır eşitsizliğinin çözümünü arıyoruz. Öyleyse pozitif olan bölgeler taranmalı. Ve şimdi çözüm kümesini yazıyoruz. Eksi sonsuzda köşeli parantez asla kullanılmaz. Artı sonsuzda da biliyorsunuz. A dahil olduğu için bakın içi dolu, payın kökü çünkü. Köşeli parantez, bileşke B de dahil. Köşeli parantez 4 paydanın kökü olduğu için zaten dahil edilmemişti. Bu nedenle normal parantez. Evet, burada da önce ne yapacağız? Kökleri bulacağız. Sistemde de aynısı. Ama sistemde her bir eşitsizliğe bir satır açmamız gerekiyor. Burada olduğu gibi. Birinci denklemin kökleri nedir arkadaşlar? Çarpımları artı 2, toplamları eksi 1 olacak şekilde eksi 2 ve eksi 1 olduğundan kökleri 1 ve 2'dir. Diğer denklemin köklerine 2 ve eksi 2. Sayı doğrusundaki sıraya göre tabloya yerleştirelim sayıları. Eksi 2 en solda, 1, 2. Zaten ikiler ortak olduğu için bakın bir kez çizdik 2'yi. Şuraya küçük eşit 0 birinciyi yazalım. Diğerine de ikinciyi yazalım. Birinci denklemin kökleri 1 ve 2 idi ve eşitlik olduğundan 1 ve 2'yi şöyle içini doldurarak işaretliyorum. 4 eksi x karenin kökleri neydi? 2 ve eksi 2 idi. Burada da bakın eşitlik var. Bu nedenle ikisi de dahil olmalı. Şimdi de her birinin işaret incelemesini yapacağız ayrı ayrı. X karenin işareti artı olduğu için artı, tek kök olduğu için değişiyor. Artı, eksi 2 bunun kökü değil, burada değişmiyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor sistemlerde arkadaşlar. Bir sonrakinin işareti eksi olduğu için eksiyle başlıyoruz. Artı 1, 4 eksi x karenin kökü değil, değişmez. Eksi 2 kökü değişir.
Şimdi de her birini tarayacağız. Birinci eşitsizlik küçük eşit olduğu için negatif bölgeyi tarayacağız. Büyük eşit 0 yani pozitif olduğu için pozitif bölgeleri tarayacağız. Biz bir sistemin çözümünü aradığımız için ortak olan bölge bize bu sistemin çözümünü verir. Çözüm kümesini verir. Burası bakın her ikisi için de taranan. Şimdi çözüm kümesini yazıyoruz. Çözüm kümesini yazarken sınırlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. 1. Birinci denklemin köküydü, dahildi ve burada da zaten aradan geçiyor. 1 dahil olacak. 2. Her ikisinde de dahil olduğu için 2 de dahil olacak. Çözüm kümesi bu. Şöyle de yazabiliriz çözüm kümesini. X öyle ki x elemandır R. 2'den küçük 2 dahil, 1'den büyük 1 dahil. Çemberde açı sorusu arkadaşlar gördüğünüz gibi O çemberin merkeziymiş. DE çemberi A noktasında teğet, DAC 25, C açısı 40 derece. C açısı çevre açı olduğu için bu çevre açıyı gören BA yayının ölçüsü 80 derecedir. CAD açısı teğet kiriş açısı olduğu için CA yayının ölçüsü bunun iki katıdır. Dolayısıyla 50 derece. BAC yayının ölçüsünü bulmuş olduk. BAC yayının ölçüsü 50 artı 80'den 130. Bu bir çember olduğundan dolayı şurası kaç derece olur arkadaşlar? 360 olması için 230 derece olmalı. Bize sorulan açı CAB açısı, yani şu çevre açı soruluyor. Bunun ölçüsü de görmüş olduğu şu yayın yarısıdır. X de 230 bölü 2'den 115 derecedir. Beşinci soru. Bunu senaryo 1'de çözmüştük arkadaşlar. Bu nedenle biraz daha hızlı çözeceğim bu soruyu. Yarıçapı 8. Hemen yazdık, A ve B ile birleştirdik. OC 4 kök 3. Şurası nedir? Kesinlikle diktir. Çünkü kirişin orta noktası. Burası 4 kök 3. OC 4 kök 3. Yarıçap 8 olduğundan AC 4 olur. Pisagor teoreminden. Ayrıca burada bir özel üçgen de var. Dolayısıyla buralar 30 derece olur. AOB açısı 60 derece olduğu için ve ikizkenar olduğundan bunların her biri 60 derecedir. Ve karşımıza bir tane eşkenar üçgen çıktı. AOB daire diliminin alanından eşkenar üçgenin alanını çıkaracağız. Daire diliminin alanı pi çarpı 8'in karesi bölü 6 diyoruz. Niye? 60 derece olduğundan dolayı dairenin alanının 6'da birisidir. 60 360'ın 6'da 1 olduğu için. Eksi diyeceğiz. Eşkenar üçgenin alanı çıkaracağız. Eşkenar üçgenin alanı kenarının karesi çarpı kök 3 bölü 4'tür. Kenarı zaten 8 bulunmuştu. Burada gerekli işlemleri yaparsak 64 pi bölü 6, 64 ile 6'yı sadeleştirirsek 32 pi bölü 3. Eksi 64 kök 3 bölü 4, o da sadeleşirse 16 kök 3'tür. Bizden istenen de taralı bölgenin alanı bu arkadaşlar.
Evet, 6. soruda bir dik üçgen varmış. Bu dik üçgen TB kenarı etrafında 180 derece döndürülüyormuş. Taralı bölgenin hacmi ne kadar diye soruluyor bize. Önce şu TB'yi bir bulalım arkadaşlar. Bunu nereden buluruz? Özel bir üçgen bu. Niye? 2 çarpı 5, 2 çarpı 13. Bakın 5 ve 13 olduğuna göre diğer dik kenar 12'nin katı olmalı. 2 çarpı 12'den TB 24. TB etrafında bunu döndürdüğümüzde 180 derece arkadaşlar koninin yarısı oluşur. Yani daha doğrusu yarım koninin hacmini bulacağız. Pi çarpı yarıçapı 10, pi çarpı 10'un karesi çarpı yükseklik bölü 3. Bu koninin hacmi oluyor. Bir de 180 derece dediği için arkadaşlar niye bölmemiz gerekiyor? 2'ye bölmemiz lazım. Şurada gerekli işlemler yapılırsa 24 bölü 6 4, 100. Dolayısıyla sorunun cevabı 400 pi santimetre küptür. Son sorudayız. Yarıçapın uzunluğu 12 santimetre olan bir küre var. Küre şeklindeki bir kabın içi tamamen su ile doludur. Bu kaptaki suyun tamamı yarıçap uzunluğu 2 santimetre olan ve yüksekliği de 4 olan silindir biçimindeki bardaklara dökülecektir diyor. En az kaç bardağa ihtiyaç var diyor. Ne yapacağız? Kürenin hacmini silindirin hacmine böleceğiz. Kürenin hacmi neydi arkadaşlar? 4 bölü 3 pi r küptü. Silindirin hacmi pi r kare h'tı. Şimdi her birinin hacmini ayrı ayrı bulup birbirine bölelim. Kürenin hacmi 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r ne burada? 12. Öyleyse 12 çarpı 12 çarpı 12. Bu kürenin hacmi. Bölü. Şimdi de silindirin hacmini yazalım. Pi çarpı r ne? 2. Öyleyse 2 çarpı 2. Bir de ne var? 4 var arkadaşlar yüksekliği. Şimdi burada gerekli işlemleri yapalım. Şunlar sadeleşir. 2 çarpı 2 4 sadeleşti 3. Bu 4 ile de şu 12'nin birisi sadeleşti 3. En son halini bir yazalım. Daha sonra sadeleştirelim. Karışmasın. Şununla şu sadeleşir. Ne kaldı geriye? 12 çarpı 12 kaldı. O da nedir? 144 olur. Böylece bu senaryoyu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum.